Bu videomuzda, mükerrer kayıt analizinin nasıl yapıldığını inceleyeceğiz. İki farklı mükerrer kayıt analizi işlemi bulunmaktadır. İsim bazlı ve telefon numarası bazlı mükerrer kayıt oluşabilmektedir. Öncelikle, isim bazlı mükerrer kayıt analizini inceleyelim. Yapılan organizasyonlarda davetliler birden fazla yazılabilmektedir. Bunun nedeni, yapılan katılım teyidi aramalarında, davetlilerin kendi katılımcı isimlerinden hariç, organizasyona katılacak olan diğer davetli isimlerini de vermesidir. Bu karmaşıklığın önüne geçilebilmesi için, mükerrer analizi yazılımı kullanılmalıdır. Ekranın sol tarafında yer alan başlıklar arasından, davetli işlemleri başlığına tıklayın. Açılan menüden, mükerrer analizi linkine tıklayın. Aynı zamanda, ekranın üst kısmında yer alan, mükerrer analizi kutucuğu ile mükerrer kayıt sayısını görebilir, üzerine tıklayarak ilgili ekranı görüntüleyebilirsiniz. İlgili kayıtların üst kısmında yer alan isimler, mükerrer olan kişi isimleridir. Ali isimli katılımcı, başka bir davetli olan Selin ile katılacağını bildirmiştir. Selin de, eşi Mehmet ile katılacağını bildirmiştir. Bu örnekte, Selin tek bir kişi olmasına rağmen, sistem üzerinde iki kişi gibi gözükmektedir. Mükerrer yazılan bu isimler katılımcı sayısını fazla göstermektedir. Net katılımcı sayısına erişmek amacıyla, düzenleme yapılması gerekmektedir. Bu işlemi gerçekleştirmek için güncelle düğmesine tıklayın. Selin Hanım'ın adı silinmeli ve katılımcı sayısı bir kişi azaltılmalıdır. Diğer mükerrer kaydımızda, Aziz Bey'in aynı isimde, fakat farklı katılımcılar olduğu anlaşılmaktadır. İlgili kaydı mükerrer listesinden kaldırmak amacı ile, davetlinin birinin isminin sonuna, tire işareti koyulması yeterli olacaktır. Bu sayede, net katılımcı sayısına ulaşmış oluruz. Numara bazlı mükerrer analizi için, öncelikle, mükerrer numaralar metninin üzerine tıklayın. Açılan ekranda, birden fazla kişiye tanımlanan, aynı numaraları görüntüleyeceksiniz. Bu durum, katılım bilgisini doğru kişiden teyit almak, hem de bir kişinin birden fazla kez aranmasına engel olmak için kullanılmaktadır. Listelenen mükerrer kayıtlar arasından, numarası yanlış yazılmış olan davetliyi bulun. İlgili kaydın, sağ tarafında bulunan, düzenleme simgesine tıklayın. Açılan pencerede, telefon numarasını yeniden yazın. Ardından, Kaydet düğmesine tıklayın.
İlgili kayıt, mükerrer listesinden çıkarılacak ve katılım durumu bildirmek için ilgili kişinin güncellenmiş numarası aranacaktır. Telefon numarası kasten mükerrer yazılmışsa, not kısmında belirtebilirsiniz. Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz.